Arkadaşlar Yağmur'a baskın yapacağız. Kesin yaramazlık yapıyorlar. Dur, dur bir dakika, dur bir dakika.
Dur bakalım.
Göster göster. Evcilik oynuyorlar galiba ya.
Yıka yıka yıka.
Aa, yakalandık.
Ha.
Baskın var, baskın.
Yakalandık, yakalandık, yakalandık. <laughs> Yakalandınız Yağmur.
Ne baskını ya?
Ne istiyor Yağmur bu ya? Ne diyor?
Ya anne ikna edemiyorum ya yaprağı.
Neyi ikna edemiyorsun?
Ne diyor? Çikolata süt mü diyor?
Ya sabahtan beri çikolatalı süt de çikolatalı süt ya. İkna edemiyorum ya.
Dur bir dakika.
Yapacak bir şey kalmadı.
<laughs> Yağmur.
Tamam tamam. Kızım bizde çikolatalı süt yok ki. Hayır yok. Var mı annesi?
Anne var mı?
Şey var, çikolatalı süt yok ama süt var, bir de şey var, çikolata tozu var. Nesquik var ya, yapıyorsun hani.
He.
Ondan var.
Ben de istiyorum.
Onu mu?
Ben de istiyorum ama yok.
Sen de mi istiyorsun?
Ben de istiyorum.
Ben de istiyorum. Kim yapsın o zaman? Yağmur mu yapacak?
Yağmur senden istiyor.
Evet.
Ama Yağmur yapmayı bilmiyor ki, biliyor musun sen?
Biliyorum biliyorum.
Yapar yapar, ben yardım ederim ona. Ben yardım ederim.
O zaman hadi gidelim.
Hadi hadi kalk kalk. Hadi yaprağı da üzmeyelim o zaman. Çikolatalı süt saatimiz olsun.
Hadi bakalım. Vay be. Sizin sayenizde çikolatalı süt içeceğim. Gel.
Kız kaç tane elin var senin? Kaç tane elini tutalım? Bak bak.
Gel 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 gel.
Allah'ım el tutmasında bile kavga ediyor bu kız ya.
Hadi girin bakayım. Girin bakalım.
Yağmur nerede olduğunu biliyor musun kızım?
Biliyorum biliyorum.
Sütün diyorum ya, kakao.
Hadi bana da hazırlayın.
Sen de mi biliyorsun yaprak?
Bana da hazırlayın. Ben de isterim.
Tamam.
Hadi Yağmur.
Oo Yağmur baksana hazırlık.
Ben geliyorum.
Sana yok yaprak.
Burada.
Bardakları da al kızım.
Bardaklar.
Ama bak öndeki iki tane al işte.
Bunu alalım.
Tamam.
Bunu alalım.
Tamam, ona yapıyoruz. Diğerlerine olmaz. Yap kızım. Sütü de al dolaptan.
De alalım hemen.
Orada değil, aşağıda.
Şurada.
Ne oldu kızım? Öyle mi yapacaksın?
Hadi bakalım yaprak.
Yağmur masada hazırla kızım.
Bahane duradatma.
Tamam. Yapma anneciğim.
Bahane duradatma.
Ay yapma öyle, yapma. Tamam. Evet Yağmur.
Tamam. Aa anne bir dakika bekle.
Ne oldu?
Anne.
Pipetle mi içeceksin?
Gel. Evet.
Anne ben yiyeceğim anne.
Böyle.
Tamam, bir tane sana, bir tane de Yağmur'a kızım. Yağmur önce süt tozunu koyuyorsun. Süt tozu diyorum ya, kakao tozunu koyuyorsun kızım.
Ablacığım şimdi koyma. Sonra koyacağız.
Dur bir dakika yaprak. Bir de kaşık alsaydın Yağmur.
Ben düzeleceğim anne.
Kaşık alsam mıydık ya?
Sen mi karıştıracaksın?
Evet.
Azıcık dökelim ya ikisine de.
Badadan bunu dostum ben.
Ne kızım?
Tamam aynı haklısın, alalım hadi.
Al al, karıştıracaksın ya. Erimez şimdi hemen.
Ben düzeleceğim bunu.
Soğuk sütte yapıyoruz ya Yağmur, erimez hemen.
Anne ben bunu düzeleceğim burada.
Hatta orada bak, dur dur.
Aa!
Bunu al, bununla karıştır. Kapat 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 kapat. Hadi.
Ben düzeleceğim anne.
Tamam, yaprağı ver onu, yaprak karıştırsın onu.
Tamam yaprak karıştı.
Onunla değil Yağmur. Direkt şey yap. Direkt dök bunu. Hiç kaşığı alma. Çek elini bakayım. Dök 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 dök. Kız biraz daha dök.
Mama da
Hayır hayır, yetmez o. Çok az oldu. Yetmez o.
da mama. Ama ya, mama Anne bana masa Anne masa masa masa.
Kendikine de dök. Ama o zaman güzel olmaz yaprak ya kız sana. Tamam masayı sileriz. Bakayım. Yağmur bu azıcık bir şey, bu hiç olmaz ki. Biraz koy kızım.
Ama das bana tut.
Şöyle, şöyle dök kızım, dök, tamam.
Ama tut da bana tut.
Tamam.
Anne biraz daha yaprak koyalım ya. Onunkisi de çok az oldu.
Bakayım.
Baksana.
Azıcık bir şey dökmüşsün be Yağmur. Bitti. Kalmadı zaten.
Bitti.
Ama tut da bana tut.
Bakayım azıcık bir şey kaldı.
Tamam hadi bakalım şimdi çöplerimizi.
Bana tut da bana da sana.
Tamam.
Hadi bakalım. Evet dök dök.
Mama modu.
Hayır olmadı olmadı yaprak.
Mama modu.
Doldur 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 kızım doldur.
Bana da tut bana.
Sana mı geldi? Tamam. Yavaş karıştır tamam mı yaprak?
Yavaş karıştır ablacığım.
Yavaş. Yağmur dök kızım, aferin. Bakayım karıştırıyor musun yaprak? Güzel karıştır.
Anne kahve gibi görünmedi mi ya?
Biraz daha dök istersen Yağmur.
Bana nerede başka doldum ya?
Çünkü o sütle karışınca şey olacak. Kakao. Tamam.
Tamam yeter.
Şöyle yaprak bak göstereyim ben sana.
Ben de doktor tuttum ben.
Şöyle şöyle. Buna da biraz süt koy Yağmur. Süt az olmuş.
Anne doktor bana da lazım.
Az mı olmuş?
Oo ne kadar güzel koktu ya.
Oh. Tamam ya.
Tamam tamam.
Çok fazla oldu.
Karıştır karıştır yaprak karıştır aferin. Şimdi ablaya ver, abla da kendikini karıştırsın yaprak.
Ya da bu.
Ben karıştıracağım.
Çikolatalı süt oldu evet. Otur ama otur öyle iç kızım.
Ne ya?
Karıştır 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 hızlı. Güzel mi?
Al al pipetle iç.
Ters koymasaydın pipeti. Ters koydun Yağmur ama neyse. Bak ya. Kız bardağı eğme pipetle içip. Oldu mu Yağmur?
Bakayım oldu gibi.
Ay bayağı bir koyu oldu kız.
Tamam tamam oldu bence.
Oh. Yağmur bir şey söyleyeyim mi? Yalnız çok güzel kokusu çıktı ya.
Oh çok güzel koktu aynen.
Hoppa.
Oh.
Yaprak güzel mi kızım? He?
Tadına bakalım bir de.
Gelin gidelim hadi salonda içelim. Hadi kızım.
Hadi gel yaprak.
Kalk kızım. Yaprak seninkisini ben alayım anneciğim, salonda devam ederiz. Ver.
Hadi ablacığım.
Dur kız. Kızı oynatma. Hadi in bakayım.
Hadi in.
İn.
Anne bana ver bana.
Sen de al. Tamam dur biraz daha şey koyacağım, üstüne süt koyacağım. Al bakalım.
Bana da.
Hadi kızım salona hadi.
Hadi gel.
Bana tut da.
Süt tamam sen git salona ben getiriyorum hadi. Heh, burada rahat rahat televizyon izlerken içebilirsiniz artık.
Çok güzelmiş ya tadı.
Aa! Yağmur! Benim bardağım nerede?
Efendim baba.
Sana kalmadı.
Sana bıraktı ki.
Nasıl kalmadı ya?
Kalmadı.
Ayıp kızım, öyle şey mi olur ya?
Ama kalmadı.
Nesquik bitti Yüksel, azıcık bir şey kaldı. Onunla da hayatta çıkmaz yani.
O zaman onu ben içeyim kızım.
Yani. Ya hayır baba. Neden içiyorsunuz benimkini?
Yaprak, bunu ben içeyim mi kızım?
Yüksel niye salça oluyorsun kızlara? Yok işte.
Kızlarıma bak. Kızların babasıyla paylaşmıyor ya.
<laughs> Yaprağa bakar mısın direkt?
Paylaşmıyorum.
Bitti mi gerçekten Zeynep?
Bir.
Bitti. Yani şöyle Yüksel çok az kaldı, ondan da olmaz. Olmaz yani.
Benim adıma da.
Kızım.
Vallahi.
Burada Ağzım oldu baba ya.
<laughs>
Tamam.
Baba burada ağzım oldu benim öyle.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Ya.
Ama sen köpük köpük olmuş üstü.
Çok güzel kokuyor Yüksel. Var ya mutfakta karıştırdılar.
Sadece kokluyoruz ama içemiyoruz.
Vallahi çok güzel kokuyor.
<laughs>
Burada oldu.
Yaprak.
İçmiş gibi olur.
Aa, yaprak kuş uçuyor, bak kuş var.
Yaprak kuş uçuyormuş kızım.
Yaprak kuş uçuyor, bak yukarı bak.
<laughs> Direkt arkasını dönüyor. Yaprak hiç şey bile
Yağmur sen ne yapıyorsun kızım ya?
Ya hayır ama.
yapmıyor.
Sözde babasını hazırlayacak. Şuraya bak ya.
Hayır.
Kendileri içiyorlar ya.
Ya bari tadına baksaydı kız baba.
Hayır bakmayacak.
Azıcık. Aa, Yağmur.
Aa, görüyor musunuz arkadaşlar?
Yağmur tadına baksın mı baba?
Anne bana nerede dedi?
Ben küstüm bunlara. Ben gidiyorum valla.
Anne
Hadi, hadi bak o zaman biraz sana.
Ben küstüm, yok istemiyorum.
Yok yok babası Yağmur
Al bak al bak.
Hayatta olmaz.
ve...
Baba
Ben
Aa yok
biraz
küstüm.
Yüksel.
tadına bak.
Ben içmiyorum. Ben küstüm.
burada burada oldu benim adı.
Tamam kızım evet.
Burada burada oldu benim adı.
Yaprak, Yağmur bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Şaka mı yaptın babana? Verecek miydin?
Ama bir de adam, bir de burada oldu benim adım anne.
Evet.
Evet anneciğim.
Anne aslında durum öyle değil ya.
Heh. Nasıl kızım?
Anne hani geçen babam bana demişti ya büyükler küçükler aynı ağızdan içmez diye.
Ha doğru söylüyorsun.
Kardeşleri varsa aynı ağızdan içebilirler diye.
Ha, küçük doğru, küçük kardeşin varsa küçük kardeşinle yiyebilirsin ama büyüklerle küçükler doğru söylüyorsun. Aynı şeyden içmezler.
Ben onu söyleyecektim, babam hemen kaçtı gitti.
Anne da.
Gel çağıralım da söyleyelim Yüksel. Gel hayatım gel, bir şey söyleyecek Yaprak
Ne
Gel gel hadi.
sana.
oldu Yağmur? Fikrini mi değiştirdin yoksa he?
Yüksel.
Yoksa paylaşacak mısınız benimle?
Ya baba olay öyle değil bak.
Yoksa yaprak mı verecek? Nasıl olay Yağmur?
Hani sen bana geçen demiştin ya büyüklerle küçükler aynı ağızdan içmez diye.
Yani Yüksel sen de söylediğin şeyi şimdi yani kıza
He. Doğru söylüyor, doğru söylüyor.
o yüzden vermemiş, yoksa vermez mi?
Ben de düşünemedim ya. Ben de düşünemedim.
Ben onu sana söyleyecektim.
Aferin kızım ya. Bunu kulağına küpe yapmışsın.
Anne doldum ben bunu.
Aferin kızıma.
Tamam.
Aa.
Şimdi küsmüyorum o zaman. Barıştık o zaman.
Aa baba.
Yok barıştık, ben içmeyeceğim kızım.
Yaprak sen doydun mu?
Büyükler küçüklerin şeyinden içmezler.
<laughs>
Evet Yaprak.
Ama küçükler de büyüklerin şeyinden içmezler.
Baba dede dostlar bunu dede dostlar.
Aynı şeyi bardağa paylaşmazlar. Yok yok içmeyeceğim ben.
Dede dostlar baba dede
Lütfen.
Tadı çok güzel. <laughs>
dostlar.
Zorla bir... Kızım bak.
Çok ısrar etti.
Dede dostlar.
Ben içersem sen içemezsin bunu.
Sen bir daha içmeyecek misin Yaprak?
Dede dostlar dede dostlar baba.
Çok güzelmiş babası, kırma tamam, azıcık ucundan iç de.
Aa, ne kadar güzelmiş ya.
Dede dostlar
Çok güzel. Tamam.
dede dostlar bu.
Evet, çikolatalı süt. Evet.
Tamam.
Bana
Şimdi o zaman videomuzu kapatalım, tamam mı?
Yaprak.
abla da
Görüşürüz arkadaşlar.
Yaprak bir dakika. Yaprak istediğin oldu mu? O çikolatalı sütü içtin, güzel değil mi kızım?
Çok güzel hem de, değil mi Yaprak?
Neyse o zaman ne yapalım? Bay bay yapalım hadi.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Yaprak baksana <laughs> devam ediyor.
Hoşçakalın.